Yani mesela bir emek hırsızlığı da denebilir, fikir hırsızlığı da denebilir. Hepsi işin içerisine katılabilir. Hırsızlık bir yerden bir şey alıp götürmek gibi olmuyor. Bir, birinin emeğini, fikrini, e, kendinin emeği ve fikriymiş gibi, kendi yaptığı işmiş gibi e, ortaya atmak da aslına bakarsanız hırsızlığın değişik bir modeli olmuş oluyor. Son dönemde ana muhalefet partisinde böyle bir anlayış oluşmaya başladı. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde yirmi yıldır bu ülkede dokunulmamış hiçbir alan kalmadı Allah'ın olsun. Her tarafa, köylerimizin en uç noktalarına kadar bu devletimiz varlığını ve hizmetini götürdü. Her şeyi alabildiğince vatandaşımızın hissettiği hizmetler oluşturuldu yirmi yıldır. Şimdi de yeni dönemde de bu süreçte de bir kısım çalışmalar yapıyor hükümetimiz. Ondan sonra ana muhalefet hemen sanki kendisi şey yapıyormuş gibi bir yerlerden artık haber mi alıyorlar, bir şey mi yapıyorlar, kendi kendilerine hemen ortaya çıkıyorlar. İşte bu bizim fikrimiz gibi ee, bir muhalefet üslubu geliştirmeye başladılar. Bunu biz Uşak'ta da görüyoruz. Uşak'ta da muhalefet partisinin milletvekili aynı şekilde, yani şu anda hükümetimiz yaklaşık olarak belki bir yıldan fazla bir süredir Çalışma Bakanlığımız işte emeklilikte yaşa takılanlar diye sosyal e, sigortalar e, mevzuatında bir çalışma yapıyor. Yani bütün üyelere, bütün vatandaşlara mesaj çekerek benim teklifim üzerine E Y T çıkarılıyor diye bir mesaj yapabilecek bir siyaset anlayışı oluşmaya başladı. Bu enteresan bir şey yani. Hatta işte birkaç gün önce vekillerimiz paylaştılar. Yani uzun uğraşlar sonucunda şehrimizin bütün ilçelerine doğalgaz getirilmesini sağlayacak e, bir çalışmanın imzası atıldı. İnşallah önümüzdeki dönemde buna da şehrimiz kavuşmuş olacak. Bununla ilgili vekillerimizin gayretine şahidiz biz yani. Allah da şahit, biz de şahidiz. Başkanımız da şahit. Bu konuyu biz il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımıza da arz ettik. Yani bu konu çözülsün. Gerçekten ilçelerimizin e, bu, buna ihtiyacı var. Doğalgaza ulaşması gerekiyor. Bunu mesela muhalefet milletvekili önceden öğrenemedi herhalde ki ben yaptım diye ortaya çıkamadı. Yani vekilimiz de sağ olsun hemen yani karar çıkar çıkmaz e, bunu paylaştı. Yani ne oldu? Böyle bir kirli bir muhalefet anlayışına müsaade etmemiş oldu. Yani değerli dostlar, bu milletimiz ferasetlidir. on sekiz yıldır kendi adalet terazisini nasıl koyacağını çok iyi bilir. Onun için kimin iş yaptığını, kimin laf ürettiğini ayırabilecek ferasette bir milletin mensuplarıyız bizler. Elhamdülillah. Yani altı yüz yıl boyunca yeryüzünü Dünyaya adaletle hükmetmiş bir medeniyetin çocuklarıyız. Ve bu medeniyetin çocukları böyle ufak tefek siyaset oyunlarına, ayak oyunlarına kanmayacak kadar ferasetlidir. Bunu on sekiz yıldır gösteriyor. Bizler saha çalışmalarımızı kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz. Vekillerimiz esnaf esnaf, köy köy, yani dağ bayır demeden çalışmalarını sürdürüyor. Aynı şekilde teşkilatımız hem mutfak çalışmasını hem de saha çalışmasını hiç bırakmadan sahada vatandaşlarımızla hasbihal etmeye, onların dertlerini dinlemeye, onların önerilerini almaya ve bunlarla ilgili çözümler üretmekle ilgili gece gündüz demeden bir mücadele yürütülüyor. Bu devam edecek. iki bin yirmi üçe kadar temposu artarak devam edecek. Biz Cumhurbaşkanımızın talimatı ve siyaset anlayışı gereği çalınmamış kapı, eli sıkılmamış bir vatandaşımız, hala hatırı sorulmamış bir tane vatandaşımızı bırakmamaya kararlıyız. Gideceğiz, hallerini hatırlarını soracağız. Son olarak şunu söyleyeyim. Bir gün bir hatıramı anlatmış olayım. Bir pazar yerinde geziyoruz. Böyle bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağıyor. İşte orada bir tane pazarcı ablamız işte kendince e, eksik gördüğü eleştiriler yönetti bize. Konuyu da söyleyeyim. Son dönemde işte bütün dünyada etkisi altına alan ekonomik işte enflasyon meselesiyle ilgili, pahalılıkla ilgili bir konuydu. Anlattı anlattı. Ondan sonra bitti mi ablacığım dedim. O da bitti dedi. O zaman ben biraz konuşayım dedim. Ablaya şöyle bir şey söyledim. Tamam dedim bak, yani bu ekonomik pahalılıkla, pahalılık meselesiyle ilgili konu yani sadece Türkiye'mizle ilgili değil, bütün dünyayla ilgili bir konu. Bunu anlattıktan sonra kendisine ama sana bir şey soracağım dedim yani. Bak dedim, şurada bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağıyor. Bak bugün biz teşkilatımızla beraber gelmişiz, senin halini hatırını soruyorum. Başka gelen var mı dedim. Bu ülkeyi yönetmeye talip olanlardan başka böyle senin ayağına gelen var mı dedim. Abla dedi ki ya onlar zaten gelmezler dedi. Arkadaşlar işte toplumun e, muhalefetle ilgili ümitsizliği, muhalefetle ilgili bakış açısı bu. Muhalefetin kendisine çeki düzen vermesi gerekiyor. Böyle her şeyi işte eleştirip bir şey yapmak yerine şimdi görüyoruz yani takip ediyoruz. Muhalefet, Uşak'taki muhalefet temsilcileri şeye gidiyorlar, e, çeşitli yerlere gidiyorlar. Bakıyorum yani biz bu şehirle ilgili şunu yapacağız, bu ülkeyle ilgili şöyle hayallerimiz var diye. Ya vallahi bir tane cümle duymuyoruz ya arkadaşlar.
Ya sen nasıl muhalefetsin ya? Gel kardeşim bir şey koy ortaya de ya. De ki biz bu ülkeyle ilgili şu hayali kuruyoruz de. Yok. Varsa yoksa işte eleştiri yapmak, bir şey yapmak. Hatta buna da yani yalan yanlış. Ha, doğru eleştiri yapsa diyeceksin, anlayacaksın ha. Ya bu arkadaşlar da doğru söylüyorlar. Ya bak şurada da bir eksiğimiz var, burayı düzeltelim. Muhalefetin aslında anlamı budur. Ama yok. Ülkeyle ilgili hiçbir hayalleri yok. Ülkeyle ilgili hiçbir hedefleri yok. Ülkeyi yönetmeye kalkıyorlar. Allah'ın izniyle bu millet buna müsaade etmeyecek. Göreceksiniz. Kim ne derse desin. Dün Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde Cuma Pazarı'ndaydık. iki yüz civarında esnafımızı tek tek ellerine sıktık, selam verdik. Aynı şekilde vekillerimiz de dün sahadalardı. Samimi niyetle söylüyorum. Yani bunu oradaki vatandaşımızdan aldığımız olumlu tepkileri görünce bir kere daha, bir kere daha umudumuz artmış oldu iki bin yirmi üçle ilgili. Bunu çok samimiyetle söylüyorum yani. Evet, bir kısım sıkıntılardan bahsediyor vatandaşımız. Ancak bununla ilgili Türkiye'deki tek ümit kaynağının Recep Tayyip Erdoğan ve AK kadrolar olduğunu da bilincinde. Göreceksiniz. Hep beraber Allah ömür verirse hepinize sağlık sıhhat versin. iki bin yirmi üçü hep beraber göreceğiz. Nasıl bir zaferle taçlandırıldığını, bütün vatandaşımızın, milletimizin yine Cumhurbaşkanımızın arkasında nasıl kenetlendiğini hep beraber göreceğiz diyorum. Toplantımıza iştirak ettiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki ay bunu yine tekrarlarız, yine e, sohbet ederiz burada diyorum ve e, sözlerimi tamamlayayım, vekillerime bırakayım. Ondan sonra da inşallah e, soru cevaba geçelim. Önce sağdan İsmail Vekilime vereyim.
Teşekkür ederim başkanım. <clears throat> Çok değerli basın mensuplarımız, öncelikle sizlerle bizi buluşturan